Herkese merhaba dikiş sınıfından. Şimdi biz sizinle birlikte külot kalıbı çıkaracağız. Ölçülerini 40-42 beden olduğunu söylemek istiyorum. 3 parçadan oluşuyor. Arka parça 1 adet, ön parça 1 adet ve A parçası 2 adet olmak üzere yapacağız biz bunu. Ben dün gece kalıbımı çıkardıktan sonra bir tane de numune dikişi yapmak istedim. Kendi kalıbımı daha önce de çıkarmıştım ama yine de görmek istedim ve bu külodu diktim. Şimdi 40-42 beden ölçülerine göre dedik. Şurasını belini ölçtüğümüzde şurası 80 santime geliyor. Ama belimiz 80 santimden daha da geniş tabii ki olabilir. Esnekliğini hesaba katıyoruz. Esnek kumaşlar için ayarlanmış bir kalıp olduğunda söylemek isterim. Videonun ilerleyen zamanlarında biraz hızlı ve pratik şu külodun dikişini de anlattım size ama geçmiş gönderilerimde, daha doğrusu iç giyim, kalıp ve dikiş oynatma listesinde bu külodun ayrıntılı ayrıntılı baştan sona dikilmiş halinde bulabilirsiniz. Onu yüklemiştim ama kalıp videosunu bir türlü yüklemek nasip olmamıştı. Şimdi hep birlikte şu görmüş olduğunuz külodun kalıbını çizmeye sizinle birlikte başlayalım. Malzemelerimi hazır ettim. Rigas cetvellerim, kalemlerim, normal cetvellerim hepsi hazır. Şimdi hep beraber başlıyoruz ve kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz, beğenmeyi unutmuyorsunuz, <laughs> yorum bırakmayı unutmuyorsunuz ve kalıbı çizerseniz benimle Instagram sayfamdan paylaşmayı hiç unutmuyorsunuz. Artık bunları söylemek adetten olmuş. İlk önce arka beden ile başlayacağız çalışmaya. Yarım beden olarak vereceğim kalıbı size. Çizmesi daha şey oluyor, pratik oluyor. Daha sonra bunu katlayıp nasıl kestiğimizi ve bu hale getirdiğimizi de zaten anlatacağım. Şimdi öncelikli olarak arka külot ile başlıyoruz. Kağıdımızın dik açısını bozmadan ve ölçülerine dikkat ederek gene aşama aşama yapacağım. 22'ye 27 ölçülerinde bir dikdörtgen oluşturmam gerekiyor benim burada. İlk önce şöyle yapalım. 27'yi işaretliyorum. Tekrar 27'yi işaretliyorum. Buraya bir çizgi çiziyorum. Ve bu çizgi üzerinde 22 santim işaretliyorum. Bir yandan da kamerama bakayım şöyle. Çekiyor mu, çekmiyor mu? Yani anlatması, öğretmesi gerçekten bir şey değil ama video çekmesi çok çok eziyetli. Söylediğim gibi arka külodu çıkarıyoruz şu an. Siz şuradaki, ben şimdi beli yüksek yaptım bunun. Beli biraz düşürebilirsiniz eğer isterseniz. Yani aslında şurası da doğru bir bel, yanlış değil. Ama ben göbekli olduğum için şu beli daha rahat kullandığım için şu beli yapmayı uygun görüyorum. Dikiş paysız bir kalıptır. Onu da şu an söyleyeyim. Şimdi buralara numaralar koyacağız arkadaşlar. Ki rahat yapalım. Bir noktası. Siz de benimle beraber durdura durdura yapabilirsiniz külodunuzu. 3 noktası ve 4 noktası. Ne dedik? Tekrar ediyorum. 27 santime 22 santimlik bir dikdörtgen çizdim. Burası düz boy iplik çizgimiz. Hem de arka ortamız. Burası bizim yani neydi? Kılavuzumuzdu. Bunu hazırladıktan sonra 3 noktasından içeriye sağa doğru 2 santim işaretleyeceğiz. 3 noktası burasıydı. 2 santim işaretliyorum. Ve buraya ne diyoruz? Kaçta kalmıştık? 5. 5 noktası. 5 noktasını işaretliyorum. 3 noktasından içeriye 2 santim girdim. Şimdi ise 3 noktasından aşağıya 11 santim işaretleyeceğim. Sıfıra koyuyorum. Cetvelin başına veya 1'e değil. 0 noktasına koyuyorum. 11'i işaretledim. Bu 11'e de 6 noktası diyorum. 6 noktasını da işaretledim. 2 noktasından sola doğru 6 santim işaretliyorum. İşaretledim. Buraya da 7 noktası diyorum. 7 noktasına kadar şimdi geldik. 5 noktası ile 6 noktasını birleştiriyorum. Bu benim belimin ve yan dikişlerimin biraz kalın olduğu anlamına geliyor. Eğer siz şuradaki ölçüyü 11 değil 9 da verebilirsiniz, 8 de verebilirsiniz ama bence önce bu kalıbı birebir ölçülerle çıkarın. Daha sonra kendi düzeltmelerinizi yaparsınız. 6 ve 7 noktaları arasını yardımcı çizgi olacak şekilde hafif bir kavis vererek çiziyorum. 6 ile 7'yi çizdim. Ben biraz koyu çiziyorum siz görebilin diye. Bu arasını ölçüyorum hanımlar. Ölçtüm 24 santim. Tam ortasını buluyorum. 12 noktası. Yani tam ortasını buluyorum. 12. Bu 12'ye ne diyorum? 8 noktası. 8 noktasından yukarıya dik açı oluşturacak şekilde, eğer zorlanırsanız dik açı oluşturmakta geoder cetvelimizi koyuyoruz ve bir miktar yukarıya dik açı oluşturuyoruz. Bu dik açı üzerinde 1 santim işaretliyorum ve ben buraya 9 noktası diyorum. Şimdi 6 ile 9'u, 9'da 7'yi şöyle bir A kavisi vererek birleştireceğim. Siz kavisli bir şey seversiniz, daha kavisli yaparsınız, daha düz seversiniz, daha düz yaparsınız. Bu ölçüyü buradan ayarlayarak yapacaksınız. Bunu da istediğiniz ölçülerde yapabilirsiniz. Şimdi ben 9 ölçüsüne göre şöyle bir pistolemle keskin olmayan bir kavis yapıyorum. Geliyorum. Biraz daha yuvarlak yapmak istedim şu an. Sanki çok düz geldi gözüme. 9'a geldim. 9 ile 6 arasında da çizgilerim çok karıştı hanımlar, kusura bakmayın. Şuraya bir kavis oluşturalım ilk önce dik açılı. Onu birleştirelim. Tamam. Evet, burası olmuştu. Buraya da şöyle bir kavis rigamın gelişine göre veriyorum. 9 noktasında kırık bir çizgi oluşturmamaya gayret ediyorum. Bakın şurada kırıklık oluşmuşsa şayet bunu şöyle bir düzeltiyorum ve gerçek olan çizgimi alıyorum. Şundan da yardım alabilirsiniz. Eğer elinizde böyle bir riga varsa. Hatta daha güzel oldu bence. Evet. Pistoleninizle de yapabilirsiniz. Keskin çizgilerini ben birazdan size göstereceğim ne olduğunu. Evet, rahat görmeniz için koyu koyu çizdim ve yazılarını yazdım. Şimdi sıra geldi öne. Bunu 21'e ön beden için 21'e 16 boyutlarında bir dikdörtgen çizeceğiz hanımlar. 21'e 16. Çiziyorum. Biraz uzun sürecek galiba bu videomda ama inşallah yüklerken çok sıkıntı yaşamam. Bazen çok çok sıkıntı yaşıyorum ne yazık ki. Günler sürüyor yüklenmesi. Ne zaman yüklemişsem artık o zaman izleyeceksiniz. 21'lerimi ölçtüm. Şimdi sıra 16'larımı ölçmekte. Koyu da çizmeye çalışıyorum görmeniz için. İnşallah görüntüyle ilgili de bir sıkıntı yaşanmıyordur. Aynı şekilde buna da 1, 2, 3 ve 4 noktalarımızı yazıyoruz. Kameramı kontrol ediyorum. 3 noktasından sağa doğru tekrar 2 santim giriyorum.
2 santimi işaretliyorum. 5 noktası diyorum. 3 noktasından aşağıya doğru 11 santim işaretliyorum ve buraya da 6 noktası diyorum. Aynı arka bedende yaptığım gibi yan dikişimi şu şekilde birleştiriyorum. Yan dikişimi de yaptım. Şimdi bu ön bel olduğu için ön beli biraz şöyle kavisli yapacağız. Onun için de bir noktasından aşağıya 2 santim iniyorum. 2 santim indikten sonra gene şöyle rigamı alarak hangisini <laughs> alacağıma karar veremedim şu an. Dik açıyı da bozmayacak şekilde. Ama isterseniz şöyle yapalım gene. Size rahatlık olsun. Ben rahat çizeceğim de. Burayı çizelim. Ortasını bulalım. 19, 9,5. Buradan aşağıya gene 1 santim inelim. 1 inebilirsiniz, 1,5 inebilirsiniz. Size kalmış, istediğiniz kavise kalmış daha doğrusu. Şöyle bir kavis oluşturacağım şimdi burada bakın. Pardon. Çok mu acaba kavisli olacak? Bakalım. Gayet güzel oldu. Kavisimi şöyle ekrana da size göstermeye çalışarak çiziyorum hanımlar. Koyu koyu çizmeye çalıştım ki sıkıntı çıkmasın. Şimdi ne yapıyoruz peki? 2 noktasından sola doğru bu kez 4,5 santim işaretliyoruz. 2 noktasından sola doğru 4,5, ön A olduğu için biraz daha dar. 7 noktası diyelim buraya da. Şimdi ne yapıyoruz? 6 ile 7 noktasını kesikli çizgi olarak birleştiriyoruz. Aynı işlemi yapıyoruz. Arkada yaptığımızın tam ortasını buluyoruz. Ben de 17 çıktı. 8,5 mu? <laughs> Acaba yarısı? Evet, 8,5. 1 santim yukarıya tekrar dik açı oluşturuyorum. Ve buraya da biraz daha 1 santim işaretlemedim, görüyor musunuz? Biraz daha kavisli yapabilirsiniz bunu ön A olduğu için. Şöyle bir yuvarlak dönüş oluşturacak şekilde şöyle de yapabilirim. Bakın bunu böyle yapabilirsiniz. Daha kavisli yapabilirsiniz eğer isterseniz. Sizin burada ne kadar böyle kilodunuza model vermek istemenize bağlı olarak da burası değişir. Daha kavisli yapabilirsiniz gibi gibi gibi. Şimdi yazılarımı yazacağım. Şunu da şöyle rahat görebileceğiniz gibi göstereyim. Hiç kontrol etmedim. İnşallah çıkmıştır. Önü de bitirdim. Şimdi sıra geldi. 2 adet keseceğimiz bu parçayı çizmeye. Onu da şuraya çizeceğiz hep beraber.
Bunların şimdi hepsini 1/2'sini çiziyoruz ama ben size şu aşamasında birazdan nasıl oluşturduğumuzu anlatacağımı söylemiştim. Unutmuyoruz. Arkadan bir adet, önden bir adet, bundan yani A parçasından 2 adet kesilecek. A parçası için ise 13'e 6 ölçülerinde bir dikdörtgen çiziyoruz. 13'e 6. İlk önce 6 santimlerimi işaretliyorum. Şuradan altımı niye çizmiyorum peki, işaretliyorum da siz söyleyin. 6 6 işaretledim. Çizgimi çiziyorum. 13 13. Tekrar şöyle bir yamuk çizmiyoruz. Tabii ki hanımlar çok dikkat edin bunlara. Ben hem ekranı kontrol et, hem anlat, hem video çek. Bazen kötü çizimler <laughs> yapabiliyorum. Neyse ki düzeltiyorum ve görüyorum. <clears throat> Siz milim milim ölçeceksiniz. Gene 1, 2, 3, 4 numaralarını buna veriyorum elbette ki. Verdikten sonra bir noktasından sola doğru 4,5 santim işaretliyorum. 5 noktası diyorum. 2 noktasından sola doğru ise 6 santim zaten işaretlemiştik biliyorsunuz. Şu şekli yapıyoruz bakın burada. Gördünüz mü? Şimdi buraya bir çizgi çizeceğim ve şuraya bir kavis vereceğim. Ama tabii ki şunu alıp şuradan böyle işaretleyerek şöyle bir şey de buraya rahatlıkla çizebilirsiniz. 5 ve 3 noktalarını yardımcı çizgi olarak çiziyorum. Ben de 13 santim çıkıyor. 6,5'u işaretliyorum. 6,5'tan yukarıya dik açımı oluşturuyorum. Dik açımdan yukarıya yaklaşık olarak 1-1,5 santim işaretliyorum ve kavisimi vererek çiziyorum. Kırıklık oluşturmamaya gayret ediyorum. Şu eski çizgimden bir kurtulayım. Birkaç kez çizdim bugün. Şurası düz boy iplik A ortası diyelim. Buna A diyelim. Gene Sibel 40-42 beden. Çünkü çok kalıp parçamız olduğu zaman bu karışıyor. 2 adet yazısını mutlaka yazalım. Şimdi bu bizim kalıbımızın tamamen bitmiş halidir hanımlar.
Bunları keserek veya kesmeden bir parşömene kopyalıyorsunuz. İlk önce yarım beden olarak bu parşömenin buradan katlayacağız. Ama ilk önce parşömene çizmenizi öneriyorum. Kalıplarımızı hazırladıktan sonra da şimdi sırasıyla biraz hızlandırılmış tur olacak ama külodumuzu dikelim. Kalıbımız bu kadar. Şimdi devam ediyoruz.
Kalıbımı olduğu gibi bir parşömene aktardım. Daha sonra iki katını alabilecek gibi parşömenimi alıyorum. Önce arka bedenden başlıyorum. Tam arka ortası çizgisinden katlayarak iğneliyorum. Kaymamasına çok dikkat ediyorum. Ve kalıbımı keserek iki tarafını da bir bütün haline getirmiş oluyorum. Aynı işlemleri önde yapacağım şimdi ve A parçasında yapacağım. Sıra öne geldi. Tam ön ortasından katladım, iğneledim ve kesiyorum. Buralar biraz hızlandırılmış bir tur oluyor ama kalıp anlatmak çok uzun sürdü. Bunu da kestim. Aynı işlemi A parçasından, A ortasından katlayarak yapıyorum. Ve bütün kalıplarımı elde etmiş oluyorum. Birazdan da kilodumun kumaş kesimini yapacağım, yerleştirmesini yapacağım. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde daha az kumaş gidiyor. Bütün halinde gördüğünüz külot kalıpları da var. Ona daha çok kumaş gittiğini biz tespit ettik sınıfımızda kese kese. Bu daha kolay oluyor. Ve çift kat ağlı rahat kullanıyoruz. Kalıplarımı çıkardım. Şimdi burasını dikkatli izleyin. Burasını anlamayanlar oluyor ya, Instagram'da da biraz kızmıştım. Yüzü yüzüne denk gelecek şekilde iğneliyorum. A kısmı ileriye bakıyor. Şimdi kendime doğru çevireceğim bel kısmını. Evet, şimdi burasını iğneliyorum. Kıvırıyorum. Kıvırdıktan sonra tekrar iğneliyorum. Aşağıdaki linkten yavaş yavaş anlattığımız videoyu izleyebilirsiniz. Tertemiz bir ağ dikişi elde ediyoruz. Makinamızı çekip iplerimizi temizledikten sonra iki kenarına fazla esnetmeden lastik, ince lastik dikeceğiz. Çok esnetmeyin lütfen, çektirmeyin. Çok esnerse de ütüyle düzeltin. İplerini temizliyorum. Şimdi iki yan dikişini zikzakla birleştireceğim. Hem tersinden hem yüzünden zikzak çekeceğim buraya. Daha sonra beline beyaz lastikle, kalın 1,5 santimlik lastikle daha doğrusu lastiğini dikeceğim. Bel lastiğinde biraz hafif esnet çektirerek yapıyoruz. Kilodumuz önden ve arkadan görüntüsü bu. Yüksek belli dediğim gibi siz beli isterseniz düşürebilirsiniz. Daha kavisli yapabilirsiniz. Paçaları da daha kavisli yapabilirsiniz isterseniz. Ana mantığını anlatmaya çalıştım ben size. Umarım faydalı bir videoda olmuştur.
Size.
Masamın dağınıklığını göstererek veda ediyorum. Bu çekimlerin kamera arkalarını görün. Şimdi birazdan evde temizlik var. Temizlikten sonra yeni videolar çekmeye devam edeceğiz. Masamı önce düzenleyeyim. Abone olmayı unutmayın. Dikiş sınıfından selamlar ve sevgiler herkese.